Selam sevgili dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Erdemli. Bugün kısaca parti anketlerine bakacağız. Siz de bu verileri Wikipedia'dan bulabilirsiniz. Google'a Türkiye seçim anketleri Wiki yazarsanız bu sayfa çıkar. Ben yine umarım unutmam. Unutursam bana yorumlarda hatırlatın. Açıklamalar kısmında ekleyeyim. Şimdi şöyle baktığımız zaman Mayıs ayındaki bazı firmaların seçim anket sonuçları yayınlandı. Biz de bunlara sizlerle beraber göz gezdireceğiz. Nisan ayında şöyle bir olay vardı. Şöyle bir tutum vardı. Siz de bilirsiniz. Ya işte Zafer Partisi bu kadar gündemde, yüz binlerce tweetler atılıyor. Oy oranı nasıl %0,4 çıkar, nasıl 0,8 çıkar, %10'lar olması lazım gibi bir düşünce vardı. İlk olarak Zafer Partisi'nin çıkışı birazcık Nisan ortaları ve Nisan sonlarına doğru denk geliyor. Bir de Twitter'daki gündem olan her şey topluma inmesi biraz zaman alır. Yani nasıl diyeyim size? Bir partinin bir anda çıkıp %10, %20'lere zorlaması biraz zor. Öncelikle o partinin bir kuruluş zamanı var. Yani böyle bir teşkilatlanması var. Parti teşkilatlanması var. İllerde, ilçelerde teşkilatlanması var. O yüzden bunun gerçekçi olmadığını, kendi yankı odamızda olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Yani birazcık gerçekçi olmamız gerekiyor burada. Hemen ilk anketimizde başlayalım. Şöyle chp AK Parti başa baş Millet İttifakı farkı açıyor diye Yöneylem'in araştırma parti anketini burada göreceğiz. Seçim anketine bakacağız. Şimdi çoğu ankette ben göz gezdirdim. AK Parti ve chp başa baş oynamaya başladılar artık. Önceki seçim anketlerinde, önceki aylardaki gördüğümüz gibi AK Parti %30'larda değil artık. chp genel anlamda baktığımız zaman oyunu çok fazla arttırmıyor, azalmıyor da. Genel bir düzlemde ilerliyor. Fakat AK Parti ve MHP'de düzenli bir oy azalması görebilirsiniz aydan aya. Yani %0,5, %1 oranında AK Parti'de bir azalma mevcut günümüzde diyelim. Ve bu genel olarak baktığımız zaman Zafer Partisi'nin %2 çıkması çok şaşırtıcı tabii. Çünkü önceki aylarda siz de bakarsanız sevgili dostlarım 0,4, 0,5 gibi PR firmasının yaptığı hariç diğer oy oranlarına bakarsanız 0,4'lerde, 0,5'lerde ve 0,8'lerde ilerleyen bir Partiyken son zamanlarda, son seçimlerde artık yavaş yavaş %2'lerde, %1,5'larda, %2,5'larda Zafer Partisi'ni görmeye başladık. Bu da söylemlerin yavaş yavaş halka indiğini gösteriyor bize. Ve fark ettiğimiz zaman aslında şöyle bir de durum var. Zafer Partisi'nin Millet İttifakı'ndan değil de Cumhur İttifakı'ndan birazcık daha oy alma gibi bir durumu da var. Çünkü Millet İttifakı'nda pek bir oy azalması olmuyor. Daha çok Cumhur İttifakı'ndaki oy azalmasından Zafer'in daha fazla etkilendiğini ufak tefek görebiliyoruz. Tabii buna kesin bir şey söyleyemiyoruz bu konuda ama daha çok baktığımız zaman, birazcık değerlendirdiğimiz zaman bunu görmek de mümkün. Burada Zafer'in iyi bir muhalefet yaptığını görüyoruz. Çünkü sığınmacı ve kaçak söylemini gerçek anlamıyla Türkiye'nin siyaset gündemine oturtan parti olarak ön planda kendini gösteriyor. Bu şekilde bir oranımız var. Deva Partisi'ni bazı anketlerde çok yüksek görüyordum. Bu ankette sanki %1,5'un Deva'nın hak ettiği rakamlar, bulunduğu rakamlar olduğunu düşünüyorum. Deva Partisi Ali Babacan'ın şöyle bir olayı oldu. Kısaca bahsetmem gerekirse. İllerde ve ilçelerde yapılanmalarını çok iyi yaptılar. Bir anda bütün ülkeyi çepeçevre teşkilatlanmasını çok hızlı gerçekleştirdiler. Zafer Partisi'nde bunu bu hızda göremedik. Tabii bunun bu hızda olmamasının en büyükçe nedeni maddiyattır. Maddiyatınız ne kadar kuvvetliyse parti yapılanmanızı, işte efendime söyleyeyim, il ve ilçe teşkilatlarınızı o kadar hızlı koordine edersiniz diyeyim. Orada Deva'nın bir farkını görüyoruz. Fakat yine de Zafer Partisi burada söylemlerin etkisiyle %x'ini de almış bulunmakta. Şöyle partilerin 16 aylık oy trendini görüyorsunuz. Bu çok güzel bir grafik. Neden çok güzel bir grafik? Şu sebepten sevgili dostlarım. Önceki ayları gördüğümüz için burada net azalmayı görebiliyoruz. Örnek bakmak gerekirse AK Parti'ye sizlerle beraber bakalım. 16 ay öncesinde %30 gibi bir rakamda bulunurken, belim ağrıyor, kusuruma bakmayın. Zor nefes alıyorum. Bugün biraz böyle rüzgarda kaldım çalışırken. %29'lardan, 28'lerden, 27'lerden düzenli bir düşüş görüyorsunuz. Aydan aya 0,4, 0,3 oranında bir azalma var. Burada peki biz Zafer Partisi'ni nerede görebiliriz? Burada var mı? Burada yok herhalde. Yanlış görmez. Evet, yok. Çünkü şöyle bir durum var.
Zafer Partisi kurulalı daha 7-8 ay olduğu için bildiğim kadarıyla daha fazla da olabilir. Buraya bu grafiğe katmamış olabilirler. Burada CHP'nin belli bir dönem çok büyük düşüşler olduğunu, belli bir dönemde yükselmeler olduğunu görüyoruz. Çok istikrarlı gitmese de genel bir oy oranını da korumuş. Burada HDP'de pek bir değişiklik göremiyoruz. MHP'de çok büyük bir azalma var. 7.9'lardan %6'lara gerilemiş durumda. Ve sanki MHP'deki eksikliği azalmış oy oranını İYİ Parti'ye geçmiş gibi de görebiliyoruz birazcık. Burada gerek Saadet Partisi gerek Gelecek Partisi şöyle gördüğünüz gibi oy oranları birazcık birbirine benzer ve çok fazla da arttırmış denemiyor. Bazı yerlerde %1'lere kadar da çıkmış ama. Ve şunu fark ediyoruz. Seçime yaklaştıkça kararsızların ve oy kullanmayanların oranında da bir tık düşüş görüyoruz. Bu seçimin son 1-2 ay kala bu rakamlar oy kullanmayanlar ve kararsızlar daha da azalacaktır. %4'lere kadar düşeceğini düşünüyorum. Buna kısaca baktık. Çok fazla üstünde durmaya gerek yok. Bir sonraki anketimize geçelim. Burada da PR araştırmanın anketini görüyoruz. Şu şekilde video şeklinde göstermişler. Türkiye Geneli Siyasi Gündem Araştırması Mayıs 2022. 5-9 Mayıs tarihleri arasında 2584 katılımcı ile yapılmış. Şöyle bir sevgili dostlarım grafiğimiz var. Grafiği bir tam ekran yapayım. Umarım kameram çok kapatıyor mu? Kapatmıyor. Güzel. Burada CHP'nin oy oranının çok düşük olduğunu fark ediyoruz diğer anketlere göre. Sonrasında Zafer Partisi'nde bir atılım görüyoruz. %2,5 olarak. Deva Partisi'nde bir azalma diyeyim ya da azlık diyeyim görüyoruz. Birazcık da şaşırtıcı bir anket oldu bu benim için. Şahsen AK Parti'nin bir tık burada yüksek çıktığını düşünüyorum. Çünkü AK Parti'nin son zamanlarda son anketlerde artık %25, %26 civarına da indiği görülüyor rahatlıkla. Burada biraz yüksek çıkmış. Kararsız ve oy kullanmayan oranını da burada görüyoruz. Zafer Partisi'nin söylemleri dediğim gibi artık halka yavaş yavaş da inmeye başladığını buradan hissediyoruz. Çünkü önceki aylarda 0,4'lerde gezen bir oy oranına sahipti. Sıradakine geçelim. Burada Sonar grubunun yanlış görmediysem şurada yaptığı bir çalışma.
Kitapçık şeklinde yapılmış. Burada ekstra şeyler de var, sorular da var. Gördüğünüz gibi ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz deniyor. Burada gördüğünüz gibi, pardon, şöyle bir tam ekran yapalım sizlerle. Recep Tayyip Erdoğan'ın %35 ile aslında insanların AK Parti'ye vermek istemese bile Cumhurbaşkanı olarak kendisini görmek istediğini görüyoruz. Buradaki olay Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'nın nasıl diyeyim size? Nasıl diyeyim? Şöyle açıklayayım, şöyle açıklayayım. Ya burada direkt kişiye oy verildiği için parti çok gözetilmiyor. İnsanlar şöyle düşünüyor yani AK Parti'ye oy verilmese de Cumhurbaşkanı olarak işte Erdoğan'ı görmek istiyoruz gibi bir intiba da var. Burada şaşırtıcı taraf Mansur Yavaş'ın Ekrem İmamoğlu'ndan yüksek olması. Normalde medyada PR çalışmalarına baktığımız zaman Ekrem İmamoğlu'nun çok fazla reklamını görüyoruz her alanda. CHP gerçekten Ekrem İmamoğlu'na çok fazla yatırım yapıyor. Fakat Mansur Yavaş'ın burada çok garip bir şekilde çoğu adayın önünde olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi de benim düşünceme göre Mansur Yavaş'ın birazcık pasif bir politika izlemesi siyasette. Bu pasif politikanın uzun sürede meyvesini yiyor fakat biraz da sanki bazı çevreler tarafından da şöyle düşünülüyor. Ekrem İmamoğlu gibi aktif bir politika sergilerse eğer bu oyunu daha fazla arttırılabileceği de düşünülüyor. Fakat yine de seçmen tarafından şöyle bir düşünce de var. Hani nasıl diyeyim? Şöyle düşünüyor seçmen. Ya bize işte şey gerekmiyor. Hani görevini yapsın yeter mantığında bir seçmen de var. Bunu İstanbul'daki seçmenlerden de geçen günkü Ekrem İmamoğlu linçinde de görmüştük. Gerçekten insanlar yorumlarda kin kusmuştu. Yani ne yapıyorsun falan gibi böyle Nagihan Alçı'yla fotoğraflar işte ondan sonra Karadeniz turu vesaire. Orada bir tepki almıştı. Bu tabi Mayıs anketi olduğu için bu tepkinin de birazcık cevabını da burada görmüş olduk. Normalde Ekrem İmamoğlu daha popüler ve daha yüksek oy alırdı. Mansur Yavaş'ın arkasında kalacağına inanmıyorum hani 1-2 ay öncesine kadar. Şu an ama Mansur Yavaş birazcık daha ön planda. Sonrasında şu şekilde de bir parti anketimiz var. AK Parti %27,6 yakın değerler. CHP %20,7. CHP biraz düşük kalmış. İYİ Parti'nin oy oranı gayet tatlı duruyor.
Sonrasında burada Deva'yı görüyoruz. Büyük Birlik Partisi'ni görüyoruz. İnsanlarda şöyle bir durum da var. Yani Büyük Birlik Partisi'ni şey olarak düşünüyorlar. Ya böyle partim var falan kafasında belli bir kesim var. Açık konuşmak gerekirse sevgili dostlarım, Büyük Birlik Partisi teşkilatlanma konusunda iyi bir parti. Bazı ocak uzantıları da var. Bölgelerde iyi yapılanıyorlar. Halka güzel iniyorlar diyebilirim. Sonrasında baktığımız zaman Memleket Partisi'ni görüyoruz. Sarıgül'ün Partisi'ni görüyoruz. Yeniden Refah Partisi. Buraya Zafer Partisi eklememiş gördüğüm kadarıyla. Bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ümit Özdağ eklenmiş. %1,4'te kalmış. Kendisinin nasıl diyeyim? Kendisi zaten Mansur Yavaş'ı aday olarak önerdiği için Ümit Özdağ'ın aday olmasını beklemiyor kitle. Anladığım kadarıyla burada. Buna da genel olarak baktığımız zaman şu anda Türkiye'nin en önemli sorunu nedir denildiği zaman ekonomiden insanlar dert yanmış. Mülteciden dert yanan insan sayısı çok fazla az gözüküyor. Adaletten az gözüküyor. Muhalefetten, eğitimden ve diğer konulardan. Burada genel olarak insanların paydaş olarak yani birleştiği nokta ekonomi. Ben de gerçek anlamda ekonomiyi burada yani en önemli sorunlardan biri olarak görüyorum. Fakat en önemli sorun olarak ekonomiyi görmüyorum. En önemli sorunumuz sığınmacı ve kaçaklar olduğunu, ondan sonrasında adalet olduğunu, ondan sonrasında eğitim olduğunu, ondan sonrasında ekonomi olduğunu düşünüyorum aslında. Bu şundan kaynaklı böyle düşünüyorum. İlk 3-4 maddeyi çözmediğiniz zaman zaten ekonomi düzelmeyecek kafasında ilerliyorum. Benim düşüncelerim bu şekilde. Sonrasında Remses'in de yaptığı bir araştırma mevcut. Kısaca sizlerle beraber bu araştırmaya da bakalım. Burada yapılan kişi sayısı, yapılan kişilerin yaş ortalamaları, buraları durdurup durdurup inceleyebilirsiniz. Sonrasında burada eğitim durumları, burada ekonomik durumları, sonrasında burada da önümüzdeki dönem oy tercihlerini görüyoruz. Şimdi burada ekranı biraz büyütelim. Oy tercihlerine baktığımız zaman %26.8'i AK Parti'ye oy vermiş. Beklediğimiz oranlar yani Düşündüğümüz oranlarda bir seçmenini hala koruyor AK Parti. Yani %25 memik kitle diyebiliriz buna birazcık da. Burada beni chp şaşırttı. Çünkü hatta CHP'den ziyade İYİ Parti beni çok şaşırttı. Çünkü oy oranı çok fazla gözüküyor. Ayrıca şu da beni şaşırttı. Oy yok, yanıt yok oranı da çok düşük gözüküyor. Normal diğer anketlere baktığımız zaman oy vermeyen ya da oy vermeyeceğim diyen kişi sayısında da belli bir yüzdelik var. %6 gibi, %5 gibi, %7 gibi bir rakam mevcut tabii. Burada bu rakam yok. Acaba soru yanlış mı soruldu? Hani oy vermeyecek misiniz yerine işte yanıt vermedi gibi. Ya bu sorunun soruluş tarzıyla da biraz alakası var diye düşünüyorum. O yüzden burada bir yanlış <laughs> anlaşılma var gibi. O yüzden 0,4 çıkmış gibi düşünüyorum. Bu birazcık daha böyle oy vermeyenlerin oranı dağıtılmış gibi bir tablo olmuş. Zaten seçim sonunda da bu tablonun daha önemli diğerlerine oranla. Burada şöyle bir şey bizi şaşırtıyor. Gerçekten Zafer Partisi'nin ve İyi Parti'nin çok agresif bir şekilde yüksek çıktığını görüyoruz. Açık konuşmak gerekirse İyi Parti'den şu an %17-18'leri pek beklemiyorum ben. Yani şu an benim için birazcık daha %14, %14.5 civarında bir oy sezsem de Zafer Partisi'nden de çok fazla gözüküyor. %4.2 bir ay içerisinde bir atılım için çok yüksek bir oran. Tamam, gerçek anlamda ülke gündemini baştan aşağı tepe taklık etti mi? Ümit Özdağ etti. Fakat yine de %4.2 şu an çok aşırı da gerçekçi gelmese de yine de %2.8 ya da %3.2 gibi bir oy oranının olabileceğini de düşünüyorum. Sonraki seçimlerde bu birkaç ay içerisinde birazcık da oturacaktır tabii ki de. MHP'nin oy oranında çok büyük bir düşüş görüyoruz. Çok şaşılacak bir şey değil. Son zamanlardaki yapılan politikayla kendi tabanından çok fazla tepki alan bir parti zaten MHP. Açık konuşmak gerekirse Erdoğan bir açıklama yaptığı zaman AK Parti tabanından bir ses, çok yüksek bir ses çıkmıyor. Fakat MHP'nin tabanından çok yüksek bir ses çıkıyor. MHP'nin kendi içinde, kendi tabanında da zaten sorunları ve problemleri var. Bu konuda gelecek dönemlerde Bahçeli'nin nasıl bir siyaset izleyeceğini biz de sizlerle beraber göreceğiz. Sonrasında burada bazı düşünceler var. Alım gücümüzle ilgili anket yapılmış. Bu şekilde de bir durum var. Evet sevgili dostlarım, Mayıs ayındaki 4-5 adet Kuruluşun yaptığı seçim anketlerini sizlerle beraber paylaştık. Bizi şaşırtan ne oldu? Bazı anketlerde İyi Parti'nin çok agresif oranda oy aldığını gördük. Bazı anketlerde Zafer Partisi'nin çok iyi atılım yaptığını gördük. Genel olarak Zafer Partisi'nde bir atılım gördük. 0.4'lerden, 0.5'lerden, 0.3'lerden genellikle 2, 2.5 ve 4 oranlarına kadar çıkan bir oy oranı görüyoruz Zafer Partisi'nde. Bu tabii ki de güzel bir başarı. Şahsen ben başarıların devamını diliyorum. Çünkü sığınmacı ve kaçak konusunda birazcık Zafer Partisi'nin söylediği tarzda bir düşünceye sahip olduğum için kendilerinin bu yolda daha da ilerlemesini isterim. Son olarak söyleyeceklerim bunlar. Bunlar bizim anketlerimiz sevgili dostlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bunun linkini de açıklamalar kısmına ekliyorum. Siz de bakarsınız.